kırk sekizinci bölüm Namazın Fazileti. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Elbette ki namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu kullarına beş vakit namazı farz kılmıştır. Namazın herhangi bir rüknünü zayi etmeden ve hafife almadan her gün beş vakit namazını kılan kimseyi cennete sokmaya Allahu Teala söz vermiştir. Beş vakit namazı kılmayan kimseler için Allahu Teala'nın bir taahhüdü yoktur. Dilerse onlara azap eder, dilerse cennete sokar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazın misali şuna benzer. Sizden birinizin kapısının önünden bir nehir aksa ve bu nehirde her gün beş kere yıkansa ne dersiniz? Acaba üzerinde hiç kir kalır mı? Bu soru üzerine sahabe-i kiram dediler ki bu hal onun üzerinde kirlerden hiçbir şey bırakmaz. Bu cevap üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdular ki işte beş vakit namaz da böyledir. Suyun kirleri giderdiği gibi namaz da günahları ve bütün hataları siler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Büyük günahlardan sakınıldığı takdirde beş vakit namaz vakit aralarındaki günahlara kefarettir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu da şöyle buyurur. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri yani günahları giderir. Bu öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. İmam Buhari, Müslim ve diğer hadis alimleri İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Adamın biri yabancı bir kadını öpmüştü. Bunu gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattı. Sanki bunun kefaretini soruyor gibiydi. Bunun üzerine şu ayeti kerime indi. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. Adam sordu, ey Allah'ın Resulü, bu ayet sırf benim için mi? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bu ayet onunla amel eden ümmetimin her ferdi içindir. İmam Ahmed bin Hanbel, Müslim ve diğer hadis alimleri Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayet ederler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber mescitteydik. O esnada bir adam geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben bir günah işledim. Bana bu konuda Allah'ın takdir ettiği cezasını ver. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama cevap vermedi. Adam talebini bir veya iki defa daha tekrarladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yine sükut buyurdu. Derken namaz vakti girdi ve namaz kılındı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazdan çıkınca adam yine peşine düştü. Ben de adamı takip ettim. Ona vereceği cevabı işitmek istiyordum. Efendimiz adama sordu. Evinden çıkınca abdest almış, abdestini de güzel yapmış mıydın? Adam evet ey Allah'ın Resulü dedi. Peygamber Efendimiz yine sordu. Sonra da bizimle namaz kıldın mı? Adam evet ey Allah'ın Resulü dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Öyleyse Allahu Teala Hazretleri cezanı veya günahını demişti, affetti. Bunun üzerine Cenab-ı Hak Hazretleri şu ayeti indirdi. Gündüzün iki ucunda, gecenin de ilk saatlerinde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri yani günahları giderir. Bu öğüt almak isteyenlere bir hatırlatmadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Münafıklarla aramızdaki fark yatsı namazı ile sabah namazlarında hazır bulunmaktır. Bunlar münafıklara ağır gelir, yerine getiremezler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazını kılmadan Allah'ın huzuruna varan kişinin Allahu Teala diğer iyiliklerine değer vermez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namaz dinin direğidir. Onu terk eden dinini yıkmış olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Hangi amel daha faziletlidir? Buyurdular ki vaktinde kılınan namaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim abdestlerini güzelce alarak ve vaktine itina göstererek beş vakit namazını kılmaya devam ederse, yani namazını muhafaza ederse, kıyamet gününde namazı kendisi için bir nur ve kılavuz olur. Namazı terk edip zayi edenler Firavun ve Haman ile birlikte haşredilir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennetin anahtarı namazdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu kullarına kelime-i tevhid dışında namaz kadar kendisine sevimli gelen bir ibadeti farz kılmadı. Eğer Allah katında namazdan daha sevimli bir ibadet olsaydı, melekler o ibadet ile kendisine kulluk ederlerdi. Meleklerden bazıları rükuda, bazıları secdede, bazıları ayakta ve bazıları da oturmuşlar. Yani namaz kılıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazı kasten terk eden kişi küfre düşer. Yani namazı kasten terk ederek iman kulpundan elini bırakan ve dininin direğini yıkan kişi küfre düşmeye yaklaşır. Tıpkı bir şehre yaklaşan kişi için şehre ulaştı, şehre girdi denildiği gibi.
Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazı kasten terk eden kimse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin himayesinden sıyrılıp çıkmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle der. Kim abdest alır ve abdestini de mükemmel şekilde tamamlar, sonra namaz kılmak niyetiyle evinden çıkarsa, o kişi namaz kılma niyetini devam ettirdiği sürece namaz kılıyor gibidir. Onun her adımı için bir iyilik yazılır ve bir kötülüğü silinir. Buna göre biriniz namaz kılma davetini duyduğu zaman artık geri kalması yakışık almaz. Elbette sizin en büyük ecir alacak olanınız, evi mescide en uzak olanınızdır. Orada bulunanlar sordular, neden ey Ebu Hureyre? Dedi ki, mescide namaza giderken daha çok adım attığı için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kulu gizli secde kadar Allah'a yaklaştıran başka bir ibadet yoktur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala Celle Celaluhu için secde eden her mümin, o secdesi ile Allah Celle Celaluhu tarafından bir derece yükseltilir ve bir günahı silinir. Rivayet edildiğine göre sahabeden biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle der. Allah'a dua et de beni senin şefaatine nail olanlardan ve cennette komşuluğunla şereflenenlerden eylesin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun bu talebine şu cevabı verdi. Sen de çokça secde ederek bu hususta bana yardımcı ol. Yine söylendiğine göre kulun Allahu Teala'ya en yakın olduğu an secde halidir. Bu durum şu ayeti kerime ile belirtilen manaya da uygun düşmektedir. Allah'a secde et ve yaklaş. Yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Onları rükuya varırken, secde ederken görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Onların nişanları yüzlerindeki secde izidir. Bazıları yüzlerindeki secde izinin secde ettiklerinde yerden yüzlerine yapışan toz, toprak gibi şeylerin olduğunu söyler. Bazıları da şöyle der. Ayette bahsedilen nişandan maksat huşu ve takvadan kaynaklanan ve iç alemden yani batından dışa yani zahire yansıyan yüzdeki nurun parıltısıdır. Bu yorum daha doğrudur. Bazıları da bu nişanın kıyamet günü abdest almanın eseri olarak yüzdeki parlayacak nur olduğunu söyler.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ademoğlu secde ayetini okur ve arkasından secde edince şeytan bir köşeye çekilir ve ağlayarak şöyle der. Bana yazıklar olsun. Şu adam secde etmekle emredildi, secde etti, onun için cennet var. Ben de secde ile emrolundum, ben isyan ettim, benim için de cehennem var. Rivayet edildiğine göre Ali bin Abdullah bin Abbas radıyallahu anh günde bin defa secde ederdi. Bu yüzden çok secde eden manasına seccad olarak isimlendirilmişti. Yine rivayet edildiğine göre Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh hep toprak üzerine secde ederdi. Yusuf bin Esbat radıyallahu anh şöyle derdi. Ey gençler! Hastalık ve ihtiyarlık gelmeden hemen ibadete yönelin. Ben artık rükû ve secdesini tam olarak yapabilenlerden başkasına gıpta etmiyorum. İhtiyarlığım sebebiyle rükû ve secdeleri artık tam olarak yerine getiremiyorum. Said bin Cübeyr radıyallahu anh şöyle der. Dünyada sadece geçirmiş olduğum ve yapamadığım secdelere üzülüyorum. Ukbe bin Müslim radıyallahu anh der ki, Allahu Teala'nın bir kulda en çok beğendiği haslet, kulun Allah'a kavuşma arzusudur. Kulun da Allah'a en yakın olduğu an, onun yaratıcısına secdeye kapandığı andır. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle der. Kulun Allahu Teala Hazretlerine en yakın olduğu an secde halidir. Secde halinde çokça dua ediniz.